Bir dakika ama önce halletmemiz gereken bir şey var. Ben dünyanın en mutlu insanıyım şu anda, biliyor musun?
Benden sonra sanırım. <laughs> Yüreğim ağzımda çünkü şu an.
Benim de.
Allah Allah. Tarık'ın sesi niye bu kadar mutlu geliyor ya? Ne oluyor ki?
Hoş geldin dünyama. Yüreğime hoş geldin. Bundan sonra hiç ayrılmayacağız Sılam.
Sıla. Sıla bu. Allah kahretsin. Yaşıyor. Ama bu nasıl olur? Ölmüştü ya, ölmüştü. Kurtulmuştum ondan.
Bu elleri ömrümün sonuna kadar bırakmayacağım. Hep yanında olacağım senin. Artık her şey geride kaldı. Biz birlikte mutlu bir hayat süreceğiz Sıla. Yeter ki, yeter ki sen de bırakma ellerimi. Yeter ki hep böyle sevgiyle bak gözlerime.